Bunların ikisi de hala mal mal bakınıyorlar. Geri zekalı çünkü onlar. Hayvanlar maldır biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Salaklar. Araya bir tane maymun girmiş. Bu aslanlar harbiden aç köpek orospu evlatları. Bulduğu her hayvanı yerler. Bunlar böyle katıksız orospu evladıdır. Evet, avına sinsice yaklaşıyor. Yürek yemiş mübarek. Tek başına geri zekalı yedi yüz tane bufalonun arasına girecek ve pardon, çok pardon, iki kişilermiş. İki kişilermiş. Aslanlar gittikçe ço- çoğaldı. Evet, sekiz kişi oldular. sekiz kişi yedi yüz tane bufaloya kafa tutuyor. Gerçekten bravo. Yani harbiden imreniyorum bu hayvanlara. Gerçekten taşak ister. Bufalolar hala hiç yani kafalarını çevirip bir bakmıyorlar. Geri zekalılar tam tersi arkasını dönüyorlar. Ba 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 ba, Allah belanızı versin. Öleceğiniz, öleceğiniz. Ya bufalonun teki salak, topallaya topallaya sürüden uzaklaşıyor. Biliyorsunuz ki sürüden uzaklaşanı kurt kapar. Evet, izliyoruz. Çok garip bir ortam şu an. Ve evet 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 kaçıyor bufalo, bufalo kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Oha oha. Biri tepeye çıktı, biri oh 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 tren yapıyorlar. Tren yapıyorlar. Biri ağzını yiyor. Orospu evladı, orospu evladı. Sırtından bir ısırık alan var. Bu o hayvanın anasını siktiniz hayvanın. Biri sırtından girdi, biri ağzından girdi, biri bacaklarını kemiriyor. Öh amına koyayım. Aç köpek orospu evlatları. Şunlara biriniz kemik atın, kemik. Anasını siktiler bufalonun. Bufalo'nun anasını siktiler gördüğünüz gibi. Bufalo çaresiz bir şekilde Hello diye bağırarak duruyor. Evet, Bufalo'nun anasını siktiler Bufalo'nun. Üstünü her başını kemiriyorlar. A- ağzını yiyen var, ağzını. E, bre orospu çocuğu, ağzından ne istiyorsun ya? Ağzından ne istiyorsun? Orada bak butu var, butu var. Eti var, orada bacağı var, butu var koskoca. Ee, gördüğünüz üzere tüm kabile geldiler. Yani tüm kabile geldiler. Bufalo'nun ağzı yüzünü götünü başını yiyorlar. Aç köpek orospu evlatları. Bunlar su katılmamış aç köpektir. Gördüğünüz üzere öh anasını satayım. Aç köpek diyoruz ama köpeklerden ne beter bunlar. Öh aman kodumun çocukları. Öh. Bir tane dikkat edersiniz şu sağ taraftaki orospu evladı azar azar ısırıyor. Azar azar ısırıyor. Böyle keyif geçiriyorsunuz hayvanı. Hayvanları izliyorsunuz. Gördüğünüz üzere büyük bir ziyafet geçirdi hayvanlar. Büyük bir ziyafet geçirdi ve bir anda aslan geldi. Ormanların kralı aslan geldi. Evet, galiba tren yapacaklar. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
Geliyor. Aslan geliyor. Ve aslan geldi. Aslan geldi. Anasını sikti ortalığın. Ortalığın anasını sikti. Hoppala. Gördüğünüz üzere bu aslanlar harbiden ormanların kralı. Evet maşallah subhanallah. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet. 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 Kaçacak delik arıyorlar. Kaçacak delik arıyorlar. Aman abim orada, aa, bunun kuyruğunda bir şeyler akıyor lan. O, ilginç ilginç. Evet. Gördüğünüz üzere yine bufalolar maalesef acı sona karşılaştı. Afrika'da hayvan bırakmadınız. Hayvan hayvan. Wild Bostana'da hayvan bırakmadınız. Orospu çocukları.